Ya amını sikeyim şuna bak ya. Ya öl ya.
Gel. Bloğum bitti zaten, hiçbir şeyim yok.
Sikim daha düz çekerdi o ortaya yolu amına.
<laughs> Ya şimdi kırılacağız bu dangalak yüzünden. Yapıştır.
Vallahi billahi ya.
Heriflerin base'i boş, yapıştır. Bir tane fırın A F K var. Aa gördü. Yaraydık. Gördü, geliyor. Kır çabuk.
Onlar yedi oğlum, onlar yedi.
Kır, savunacağım, kır.
Ananı
Aa! Düşürdüm birini.
mouse'u çevirdim he.
Kırarsın. Helal. Dayanırsan gelirim hemen.
Aga sadece bir kişi atabildim. Bloğum kalmamış.
Kırmızı kırıyor ananı s-
Amını sikeyim. Ben de diyorum o kırmızının yolu nerede? Gel gel fırına gel. Sikeyim onun amını ya.
Aldım ben fırını.
Atladı.
Ananı sikeyim.
La bir siker lan amın dölü.
Yaşıyor. Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Bir de k***ı çalıyor avradını siktiğimin oğlu. Sen şunları al.
Avradını atla kaçırayım ya. Eyvallah.
Biri ha maviymiş. Şeyin oğlu.
Davar eşya ya. Davar eşya. Vallahi bunlar.
Hadi geri gidelim sarılara. Koş.
Dur bekle.
Bunlar gibi salaklardan hayır gel bize.
Neyse yanlışlıkla kazmamı altın yaptım ama.
Bekle lan, yan yavaş git.
<laughs> Gel gel. Dur iki tane daha gelsin de.
Bir elmasın var şey e, iki altını falan var mı?
Altın
Hatta bire düştü, tamam. Aldım.
sen al al. Ben kılıç için biriktiriyorum şu an altın. Ben embesilin biri öldü.
Ben kılıcı aldım. Onun için biriktiriyordum. Kırmızı kovalıyor bizim geri zekalıyı. Dur yardım edeyim.
Dur kırıldı.
Bak şimdi hop. Güle güle.
Oy ben yönlendirdim he. <laughs>
Nasıl öldü ya? Ben öldürdüm ama.
Allah fireball
Bu tahta kılıç nereden geldi bana?
taş o yalnız ben attım.
Gayipten tahta kılıç geldi. Taş kılıç. Kim ayakta? Yeşil ayakta. Hadi yeşili patlatalım.
Patladım.
Elim soğuk bu arada. Elim çok kötü. Oh.
Ben alıştım biraz.
Bloğu zor koyuyorum. Bu arada tahta ha. Benim baltam var. Gel kırarız. Gel yeşili kıralım gel.
Lan oğlum yeşil burası. <laughs> Pardon.
Oo, yeşilin yolu yok hacı. Elmastan mı yapsak yolu, düz mü gidelim?
Yeşilin yol Kurdistan yeşil.
Düz, düz git, ben koruyayım. Ön tarafı değil de arkayı.
Ön taraf zaten Allah'a emanet anasını satayım.
Yapıştır. Kazmam e, baltam var, korursan kırarım.
Kazmalık da iş varmış. Tamam hallettim. Gap yiyorum. Kaç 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 kaç.
Aa!
Oha. Osuran Guat'ı siktim.
Sikiyorlar beni. Öldüm. Bir daha var. Bir daha var. Alırsın onu da. Oy! Kaç! Kendi.
<laughs>
<laughs> Herifin okyayı var, dikkat et. Sana bakmıyor ama dikkat et. Koş koş koş, golemi atlattı, koş. Öldür onları, canları yok. Seks hadi. Koş. Malam. Diğerinin de canı yok, koş. Golem arkandan geliyor.
Benim de canım yok.
Golem geldi. Şey yap. Yeşilin canı yok ortada. Elmasta. Sürünüyor ve sana bakıyor. on canı var. Elması yok. Salak kalmış öyle.
Baba baba baba.
Yapıştır.
Allah Allah.
Ağacın arkasında bak, gördün mü? Hı. Sarı ortada. Şu an şey aldı. E, pusula aldı, seni görüyor. Ortayı topladı. Eğer giderse Beyze yanarsın. Yeşil Beyze gidiyor. Şey, kırmızı Beyze koş.
Hadi bakayım.
Allah boşa gitti. Oha, ok yayı var.
Yapma be.
Büyük ihtimalle yumruk. Elmas set çekti bir de. Oh, elmas kılıç da aldı galiba.
Pusulası var ya.
Ya demir ya elmas. Ne?
Pusulası var değil mi bunun?
İksiri değişti, zıplaması var. Alabilirsen burada alman lazım. Yoksa işin biter.
Allah belanı versin kanka ya.
Çok güçlü. Hadi. Ok yayı var, dikkatli ol. O da set çıkıyor. Görecek seni. Gördü. Vur. Allah.
Ya sen siktir git ya.
Zümrüt topla anasını satayım. Ender Pearl falan al. Bir şey diyeyim mi? Karşıya git. Arka tarafına git. Tam arkana sarı beyze. O zaman seni yakalayamaz.
Neyse bir tane vursun.
Aynen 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 aynen. Oh siktir. Atamaz bir daha.
Orospu çocuğu.
Geliyor peşinden. Pusuyor şu an. Ok yay almış.
Yok.
Oğlum iyi iyi şey yaptı da kaybetmeyelim be. İyi teklifti ama ben kaybetmez. Salmazdım oraya. Geliyor. Görünmezlik atsana, şu an seni göremez.
Yok ki abicim yok. Onda pusula var bir kere, pusula var. Görünmezlikle gidemem.
Seni duymuyorum eğer konuşuyorsan.
Biliyorum <laughs> abicim, biliyorum.
İç şu görünmezliği bas oğlum.
Allah.
Buraya bakıyor.
Tesbihim düştü, bir bekle. Arkadaşım tesbih düştü ya. Tesbihimi geri ver. Paramı geri istiyorum.
Oh yes, oh yes. Oh yes.
Adamsan gelirsin oğlum. İlla ki geleceksin oğlum. Mal mı lan bu?
Yukarı çıktı görmek için.
Allah'ım içimden bir şey yapmak ki.
Var ya, okyayla bir tane vurabilirsen, denk gelirse ağzına sıçarsın. Eğer şeyin varsa, e, elindeki yay yumruksa. Evet.
Bu
Bir daha vur lan. Saklandı. Düştü. Ağaca düştü be.
sorun değil birader. Sorun değil.
O nasıl öldü?
Baba proyuz, baba pro.
Baba boy.
Baba boys.
Oldu mu?
Ne oldu mu?
Seri şu an ikinci bir win mi aldık mı? Arda arda.
Bakayım, almadık herhalde.